Dolduruyorum.
Gölgeler durmaz.
Sage can atsana. Sage, Sage. Mal Sage can atsana.
İyileştiriyorum. Yakıştıralım. B'de düşman görüldü.
Alırsınız. Hadi Sage.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Sen bir kayasın.
Kanka Şerif ha tamam.
Bense bir dağ.
Dostu alsanıza.
Dalat.
Av başladı.
Jet indirildi. Ultim hazır.
Gölge çıkıyor.
Titriyecekler.
Dikkat.
Kör ahmaklar.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Göremeyeceksiniz.
Gölgeler durmaz.
Gözlerini
Kanka buradan geçsem olur mu Phoenix?
Yük kalmadı.
Phoenix.
ne görecekler ki?
Kanka böyle ver. Böyle ver Reyna. Reyna böyle ver. Kaldırsana kanka, arkandayım. Sage arkandayım. Yürü kanka. Sage kaldır.
Kaldırma Sage beni kaldır.
Ha, ben internet kafedeyim.
Jet indirildi.
Kanka çık benim. Kanka çık gel.
Bir düşman kaldı.
34 yedi.
Dolduruyorum.
Alırsın. Reyna. Arka arka. Helal.
Saldıranlar kazandı.